Yeni başlığımız üslü ifadelerde dört işlem. Önce toplama çıkarmayla başlıyoruz. Burada genel mantık olarak şöyle ifade ediyoruz. Üslü ifade toplama çıkartma yaparken hem tabanların hem de kuvvetlerin aynı olması gerekir. Biz sadece başındaki katsayıları toplayıp çıkartırız. Yani aslında bir nevi üslü ifade toplama çıkartma yaparken ortak çarpan parantezine alınır diyoruz. Buradaki örneğe bakacak olursak elimizde üç tane terim var. Ve dikkat edersek her terimde x üzeri m'ler ortak. Bunları ne yapalım o zaman diyoruz? X üzeri m ortak parantez alalım. İşte x üzeri m parantez alınca ilk terimden a geliyor. İkinci terimden artı b geliyor. Üçüncü terimden de eksi c geliyor. Yani aslında x üzeri m parantezinde katsayıları toplamış oluyoruz. Yani dolayısıyla burada aslında ne demek? X üzeri m ortak parantezini almak demek. Yani tekrarlayacak olursak üslü ifade toplama çıkartma yaparken ne yapılır diyoruz? Ortak çarpan parantezine alınır diyoruz. Örneğimize bakacak olursak burada üç tane terim var ve hepsinde a üzeri x'ler ortak. O zaman buna ne yapalım diyoruz? A üzeri x ortak parantezini alalım diyoruz. İlk terimde a üzeri x üçe çarpmış. Yani katsayımız üç. Arada artı var. İkinci terimde a üzeri x'in katsayısı beş. Arada eksi var. Üçüncü terimde a üzeri x'in katsayısı gözükmüyor. O zaman bu yazılmayan katsayı olarak nedir diyoruz? bir, çünkü bir çarpmanın eksi elemanıdır. Yazılmaz ama onun orada olduğunu biliriz. Dolayısıyla son terimden de ne geliyor? bir. Zaten bunun sağlamasını yaparken a üzeri x'i içeri dağıtacaksınız. İşte üç çarpı a üzeri x artı beş çarpı a üzeri x eksi bir çarpı a üzeri x, yani eksi a üzeri x gelmiş olacak. Buradaki katsayılar üç, beş ve eksi bir toplarsak yedi yapar. O zaman sonuç ne yapmış olur diyoruz? yedi çarpı a üzeri x yapmış olur diyoruz. Yani aslında bir nevi üç çarpı a üzeri x demek üç tane a üzeri x demek. üç tane a üzeri x'te beş tanesini topluyoruz. sekiz tane yapıyor. Sonra bir tane çıkartıyoruz. Geri yedi tane a üzeri x kalıyor diye de ifade edebiliriz. Yine benzer bir yorum. Yukarıda, gerçi bu daha çok bizim ilk baştan anlattığımız mantık. Yukarıda aynı sayıdan kaç tane var? dört tane var. Aynı sayıdan dört tanesini toplamak bu sayıyı ne yapmak demektir aslında? dört ile çarpmak demektir. Yani aslında üç üzeri altıların hepsinin katsayısında bir var. bir, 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 dört tane bir toplanınca katsayımız dört olur diye yorumlayabilirsiniz. Aşağıda da aynı sayıdan üç tane var. Aynı sayıdan üç tanesini toplamak bu sayıda neyle çarpmak demektir? üçe çarpmak demektir diyoruz. Şimdi geldik buradaki bölüm mantığına. Aslında konunun devamında bunu bir özellik olarak vereceğiz ama burada özellik kullanmadan anlatıyoruz. dört demek zaten iki üzeri iki demektir. Yani iki tane ikiyi çarpmak demektir. Çarpı üç üzeri altı var. Aşağıda üç ki yalnız yazılmayan kodunun bir tanedir. Bir de iki üzeri yedi var. Şimdi yukarıda üçten altı tane var üç üzeri altı olduğuna göre. Aşağıda üçten bir tane var. E, yukarıdaki altı tane üçten bir tanesini aşağıdakiyle götürürsek yukarıda üçlerden beş tane kalır. Yani üç üzeri beş kalır diyoruz. Tekrarlayacak olursak üç üzeri altı demek üç, üç, üç diye altı tane üç çarpmak demektir. Yani yukarıda üçlerden altı tane var. Aşağıda üç üzeri bir yani bir tane üç var. İşte o birer tane üç birbirini götürecek. Yukarıda kaç tane üç kalacak diyoruz? beş. İşte bunu daha sonra nasıl özellik olarak veriyoruz? İki üslü ifadeyi bölerken tabanlar arasında kuvvetler çıkartılır diye anlatacağız. Hatırlayanlarınız vardır. Geldik diğer ikileri sadeleştirmeye. Yukarıda iki üzeri iki yani iki tane iki var. Aşağıda iki üzeri yedi yani yedi tane iki var.
O zaman ikişer tanesi birbirini götürse, yani yukarıdaki iki tane iki ile aşağıdaki iki tane iki birbirini götürse geriye aşağıda beş tane iki kalır. Yani aşağıda da beşler ikilerden kaç tane var diyoruz? beş tane var diyoruz. Yine aslında tabanlar arasındaki kuvvetler çıkartılır mantığı, yediden iki çıkınca aşağıda iki üzeri beş kalıyor. Burada iki tarafta da kuvvetler beş beş olduğu için ikisini tek bir kuvvet yazarsak burası üç bölü ikinin beşinci kuvveti olarak bulunmuş olur. Yani ne yapmış olduk? Yukarıda aynı sayıdan dört tane toplayınca bu sayıyı dört ile çarpmış oluyoruz. Aşağıda aynı sayıdan üç tane toplayınca bu sayıyı üçe çarpmış oluyoruz. Sonra bunları bölerken sadeleştirme mantığını kullanıyoruz. Yukarıda altılardan üçlerden altı tane var. Aşağıda üçten bir tane var. Birer tanesi birbirini götürüyor. Geriye üçlerden beş tane kalıyor diye ifade etmiş oluyoruz. Aynı yorumu ikiler içinde yapmış olduk. Yine toplama çıkartma mantığımız. Yukarıda üç tane terim var. Nedir o terimlerimiz? üç çarpı iki üzeri beş, beş çarpı iki üzeri beş, de eksi iki üzeri beş. Bütün terimlerde dikkat edersek iki üzeri beşler ortak. O zaman bunları ne yapalım diyoruz? iki üzeri beş ortak parantezini alalım diyoruz. Şimdi geldik buradaki katsayıları yazmaya. İlk terimde iki üzeri beşin katsayısını üç, ikinci terimde iki üzeri beşin katsayısını beş, eksi son terimde iki üzeri beşin katsayısı olmadığına göre oradaki yazılmayan katsayı nedir demiştik? bir. Yani aslında üç tane iki üzeri beşte beş tanesini topluyoruz. sekiz tane yapıyor. Bir tanesini çıkartınca geriye yedi tane iki üzeri beş kalır demiş oluyoruz. Aşağıda da iki ikide beş tane iki çarpacağız. Zaten bu üslü ifadenin temel mantığı yani tanımıydı. Aynı sayıdan beş tanesini çarpmak bu sayının beşinci kuvvetini almak demektir. Dolayısıyla beş tane ikiyi çarpmak ikinin beşinci kuvvetini almak demektir diyebiliriz. E burada yukarıda ve aşağıda iki üzeri beşler ortak ve çarpım durumunda olduğuna göre bunlar sadeleşir, yani birbirini götürür diyebiliriz. Bir sayı zaten kendisine bölersek bir kalıyordu. Yukarıda yedi kaldı. yedi bölü birden de sonuç yedi olur diyebiliriz. Ne yaptık? Yukarıdaki o toplama çıkartma yaparken bütün terimlerde iki üzeri beşler ortak olduğu için iki üzeri beş parantezini aldık. İlk terimden katsayı olarak üç geldi. İkincisinden beş geldi. üç artı beş sekiz yaptı. Son terimde yazılmayan katsayı bir olduğu için bir başında eksi var. Eksi bir geliyor. sekiz taneden bir tane çıkıyor yani. Geriye yedi tane iki üzeri beş kalıyor diye ifade etmiş olduk. Burada önce eksi kuvvetleri bir halledeceğiz. Eksi kuvvetleri bir bölü yazınca artı oluyordu hatırlarsanız. Yani iki üzeri eksi bir, bir bölü iki üzeri bir yani bir bölü ikidir. iki üzeri eksi iki, bir bölü iki üzeri iki yani bir bölü dörttür. iki üzeri eksi üç de bir bölü iki üzeri üç yani bir bölü sekizdir değil mi? O zaman ben ne yapacağım burada? bir bölü iki, bir bölü dört ve bir bölü sekiz sayılarını toplayacağım demektir. Rasyonel sayıyla toplama çıkartma yaparken hatırlarsak ne yapıyorduk? Paydaları eşitliyorduk. Buradaki paydalar iki, dört ve sekiz. En kolay sekizde eşlenir. sekiz olması için ikiyi dört ile, sekiz olması için dördü iki ile çarparız. sekizi bir şey çarpmaya gerek yok. İsterseniz bir ile çarpıyoruz diye de ifade edebilirsiniz. O zaman bütün paydaları sekizde eşlemiş olduk. Artık hepsini tek bir kesir yazmış olacağız. İlk kesirden dört çarpı bir, dört gelmiş oldu. İkinci kesirden iki çarpı bir, iki gelmiş oldu. Son kesirden de bir çarpı birden bir gelmiş oldu. dört, iki, bir toplarsak yedi yapar. Dolayısıyla sonucumuz yedi bölü sekiz bulunmuş olur. Ne yaptık? Eksi kuvvetleri bir bölü yaparak artı kuvvet haline getirip sonra rasyonel sayılarda toplama işlemini yani payda işlemi mantığını kullanmış olduk.